Destur! Sultan Abdülhamid Han Hazretleri!
Paşalar,
Hünkârım, çok şükür bu Heckler belasından kurtulduk.
daha da mühimi paşa, Rus gemilerinin geçişine müsaade ederek Kırımlı kardeşlerimizi kurtarmış olduk.
Allah razı olsun hünkârım. Ruslar artık Kırım Türklerine daha hassas davranacaklardır.
Muhakkak paşa, biz onlara bir söz verdik. Sözümüzü yerine getirdik. Onlar da bize söz verdiler. Sıra onlarda.
Hünkârım, nihayetinde gemilerin geçişi istihbaratı İngilizlere ulaşmış. E bu işin sonunu bırakmayacaklardır.
Bırakmasınlar paşa. Bizi sıkıntıya sokacak bir mesele kalmadı ortada. Bir sabah Bolu dağlarının kahramanı Köroğlu uyanmış. Atına binip şehre inecekmiş. Lakin atını yerinde bulamamış. Köroğlu gibi biri için attan mühim başka bir şey olabilir mi? Atının peşini bırakmamış. Aylar geçmiş. Fatih'teki bir at pazarında Köroğlu'nun atına benzer bir at olduğu haberi Bolu'ya gelmiş. Köroğlu hemen İstanbul'a doğru yola çıkmış. At pazarına ulaşmış. Atla göz göze gelmişler. At ona bakmış, o da ata bakmış. Bulutla yağmur gibi olmuşlar. Yıldırım hızıyla pazardan ayrılmışlar. Satıcı tabii ki peşlerine düşmüş. Kıyıya kadar inmiş. Bir bakmış ki Köroğlu ve atı bir kayıkla Üsküdar'a geçiyormuş. Ez cümle paşalar atı alan Üsküdar'a geçmiş. Rus gemilerinin akıbeti nedir paşa?
Üsküdar'dan da geçtiler hünkârım, Boğaz'dan da.
İşittiniz mi Sadrazam Paşa? Atı alan Üsküdar'a geçmiş. Haberdar olmaları değil, ispatlamaları mühimdi. İngilizlerin gemi geçişlerinden haberdar olmaları, silahların asıl nakliyelerinin yapıldığı yeri fark etmemelerini sağladı.
Hünkârım, silahlar Boğaz'dan geçen diğer gemilerin içinde değil miydi?
Hayır paşa. Silahlar daha evvel gemiden indirildi. Karayoluyla Yunan'ın Pire limanına götürüldüler. Gemiler Boğaz'dan ticaret gemisi olarak geçti. Orada tekrar gemiye yüklenecekler.
Fernandez Efendi de meseleye karışmış.
Aynen öyle. Telsiz telgraf malzemelerinin deniz yoluyla taşınmasına müsaade etmiştik. Oysa boyundan büyük işlere kalkıştı. Devlete olan ihanetini aşikar etti.
Daha evvel yaptığımız ihaleyi iptal ediniz. Telgraf meselesinden azledildiğine dair iradeyi Tahsin Paşa'mız size teslim edecekler.